Sevgili dostlar, hepinize selamlar olsun. Dostlar, artık kış aylarındayız. Aralık ayının ortasına geldik. Bugün Allah'tan hava çok güzel, mübarek. Kovanların kontrolünü için buradayım. Ee, özellikle kış beslemesini arıcı arkadaşlar dikkat etsin. Ee, maalesef balsız, balları yetmeyebiliyor. Ee, polen desteği, şerbet desteğini mutlaka eksik etmeyelim. Kovan kayıpları çok oluyor duyduğum kadarıyla. Bugün arkadaşlar videonun başında da bahsettiğim gibi bir farkındalık videosu gene eklemek istedim. Çünkü çok haberlerde duyuyoruz. Artık farkındaysanız iklim iklim değil. Ya maalesef iklimlerin de ayarı kaçtı. Yağmur yağmur değil, dolu dolu değil. Ya kar mübarek fırtına, hortum, yani ne desen her türlü afet riskiyle karşı karşıyayız. Ee, dostlar bugün sizlere bir farkındalık videosu yaptırmak istedim. Ee, otuz tane kovanımızı bir T L'ye, bin tane kümes hayvanımızı iki T L gibi rakamlara sigorta ettirme e, varyasyonundan bahsedeceğim. Şimdi bu alternatifleri bilen arkadaşlarımız vardır. İlla ki ticari profesyonel olarak uygulayan dostlarımız vardır. Arıcı arkadaşlar, çiftçi arkadaşlar veya hayvancılıkla uğraşan arkadaşlardan. Lakin bilmeyen arkadaşlarımız da vardır. Özellikle kovanları, arıcı arkadaşlar için söylüyorum. Kovanları tehlikeli yerlerde olan dostlarım bir yerlere taşıma riskleri de olmadığı zaman, alternatifleri olmadığı zaman büyük risklerle karşı karşıya kalabiliyor. Ya bizim burası Akdeniz mesela, buralarda çok hortum oluyor, fırtına, sel oluyor. Bu risklerle karşı karşıyayız. Karadeniz'de de aynısı heyelanlar oluyor. Değil mi? Ülkemizin dört bir yanında, bırakın dünyanın her bir yanında havanın şeyi, normalitesi kayboldu. İklimler hakikaten değişti. Bu risklere karşı tedbirlerimizi almamız lazım. Ee, dostlar, tedbir kuldan, tevekkül Allah'tan, takdir Allah'tan. Bizler elimizden geleni yapmamız lazım. Ee, kovanları tehlikeli yerde olan arkadaşlar özellikle tedbirlerini alsınlar. Ee, hayvancılıkla uğraşan arkadaşlar da öyle. Sebze çiftçilikle, meyve fidanlarıyla uğraşan çiftçi arkadaşlar aynı şekilde. Bütün tedbirleri alsınlar ve üstelik artı şimdi bahsedeceğim bu konuyla ilgili de e, sigorta olayına mutlaka bir incelesinler. E, birazdan bilgisayarın başına geçip size bu konuyla ilgili videonun başlığında söylediğim rakamlarla nasıl kovanlarımızı sigorta ettirebiliriz, kümes hayvanlarımızı veya meyvemizi, sebzemizi, fidanımızı nasıl sigorta ettirebiliriz, ne kadarlık rakamlara sigorta ettirebiliriz, bunları söyleyeceğim arkadaşlar. Hakikaten otuz tane kovanı bir T L'ye sigorta ettirebilir miyiz? Günlük bir T L gibi bir rakam söz konusu. Ee, yani aylık otuz liraya gelir ki iki bardak çay içiyoruz arkadaşlar. Bir bardak çay bile içemiyoruz bazı yerlerde maalesef.
Bunları düşününce hakikaten bunları değerlendirmek lazım. Bu paylaşımı da yaparsanız arkadaşlar, videoyu beğenip ne kadar çok çiftçi arkadaşa, arıcı arkadaşa paylaşım yaparsanız sevinirim. Birazdan bilgisayarın başıma geçiyorum. Bu kaynağın linkini de size atacağım. Çünkü resmi kaynaklar devletin resmi sitesi. Buranın üzerinden sigorta ile ilgili bütün arıcı arkadaşlar, çiftçilikle uğraşan, tarımla uğraşan arkadaşlar, hayvancılıkla uğraşan arkadaşların hepsinin bunu incelemesi ve kendi risk analizlerini yaparak e, bu verileri toplayarak, değerlendirerek mutlaka bundan faydalanması ve bu riskleri satmasını tavsiye ediyorum nacizane arkadaşlar. Bu riske girmeyelim dostlar. Bu bizim emeğimiz, bu bizim canlıları koruma şeyimiz, görevimiz ve bir kayıp olduğunda üzüntüsü çok, hakikaten çok büyük oluyor. Keşke yapmasaydım dememek için e, bunu mutlaka paylaşalım dostlar. Bilmeyen arkadaşlara söyleyelim. Videoyu da beğenirseniz ne kadar çok arıcı arkadaşa, ne kadar çok çiftçi arkadaşa giderse o kadar bir hayrı olur. Bu çorbada da hepimizin bir tuzu olur. Videonun başına geçiyorum dostlar. Bu arada dostlar sizlere şey de söyleyeyim. Mesela bu narenciye araçlarıyla ilgili de bizim Akdeniz bölgesi olduğu için bir fiyatlama örneği de yaptım. Ya mesela şu mandalinanın, portakalın sevgili dostlar kilosuna dört kuruş. Abartmadan söylüyorum. dört kuruş, beş kuruş gibi bir rakamla kilosunu bir yıllık her türlü sel, hasar, don, hortum, e, yangın riskine karşı sigortalayabiliyoruz. E, onları da göstereceğim. Burada hemen meyve ağaçları önünde olduğu için bunu size bunu da eklemek istedim. Evet dostlarım, Google'a online prim Tarsim diye yazdığımız zaman ilk çıkan sayfa zaten e, online prim hesabı diye Tarsim'in sitesi. Bakın Tarsim resmi devletin kuruluşudur. gov nokta tr uzantısından anlayabilirsiniz. Buraya tıklıyorum. Burada branşlar çıkıyor ortaya. ortaya. Ee, hangisini seçiyorsak ki videonun konu başında örnek arılı kovanla kümes hayvancılığından vermiştim. Arılı kovanı seçtim. Toplam kovan sayısını otuz örneğini vermiştim. Konaklama sayısına bir diyoruz ve burada doğrulama kodunu giriyoruz. X, G, N, R hesapla diyoruz dostlar. Evet. Şimdi otuz tane kovanımız için toplam sigorta bedelini yetmiş beş bin T L olarak bir poliçe değeri çıkıyor. Peki sigortanın değeri, prim bedeli de altı yüz yetmiş beş T L. Yani ödenecek bedel altı yüz yetmiş beş T L. Lakin bunun yarısını, yüzde ellisini devlet karşılıyor. Bakın yarısını devlet karşıladığı için bizim ödeyeceğimiz, arıcı arkadaşların ödeyeceği otuz kovan için üç yüz otuz yedi buçuk T L. Dostlarım bu dediğim gibi bir bardak çay parasına gelir. Yani e, ayda otuz liraya denk gelmiyor. otuz liradan az. Günlük bir T L'ye geliyor. Yani iki bardak çay parası bile diyor. Bazı yerlerde bir bardak içemiyoruz. Velhasıl bunun bir de ödemesi, bakın ödemesine baktığınız zaman Dörtte biri peşin, kalanı beş taksit. Bu imkanlardan faydalanmak, değerlendirmek lazım arkadaşlar. Bakın burada hortum, sel su baskını, heyelan, fırtına, kovanların nakliyesi, taşıt çarpması, yangın, vahşi hayvan saldırısı, deprem. Yani bu riskleri taşımamızın hiçbir anlamı yok. Nerelere ne paralar vermiyoruz dostlar. Lütfen. Bunu bir herkes kendi arılığının pozisyonuna bakarak bu riskleri bence satmasında fayda var. Allah göstermesin afetler başımıza gelmesin. Allah bu devlete, bu millete hiçbir zaman bir afet göstermesin. Lakin ama tedbirli olmakta fayda var. Dediğim gibi tedbir kuldan, tevekkül takdir Allah'tan. Dostlarım şimdi ikinci örneğe geçiyorum. Videonun başlığında da vermiştim. Kümes hayvanlarıyla ilgili bir örnekleme yapmıştım. Orada da e, yumurta tavuğunu seçiyorum. En çok genelde yetiştiricilerde bulunan hayvan türü. Kümesteki hayvan adedini bin olarak verdim. Birim bedelini internetten baktım arkadaşlar. Yumurta tavukları yüz yüz elli lira arasında bir fiyatlamayla satılıyor. yüz elli lira birim bedelini e, fiyatlamasını girdim. Hemen doğrulama kodunu giriyoruz. X Q W T ve hesapla diyoruz. Burada da çıkan değere dikkat edin arkadaşlar. bin tane tavuk yüz elli bin T L üzerinden sigortalanıyor. Prim bedeli bin beş yüz T L, yedi yüz elli T L'sini devlet ödüyor. yedi yüz elli T L'sini hayvancı yetiş, hayvanı yetiştiren arkadaş, besici arkadaş ödüyor. yedi yüz elli T L. Ya dostum hani bu, bu da ay, ayda yani ne diyeyim otuz altmış liraya gelmiyor. iki, iki T L'ye geliyor günlük. Günlük iki T L'den yedi yüz elli lira. Yani diyecek bir şey bulamıyorum sevgili dostlar. Bu riskleri lütfen paylaşalım. Bunları bilmeyen arkadaşlara, hayvancı arkadaşlarımıza, çiftçi arkadaşlarımıza verelim. Bu videonun da yayılmasında herkes bir faydası olsun. Herkesin çorbada tuzu olsun derim. Dostlar bir diğer örnek de en son şu portakal ağaçlarının yanından geçerken vermiştim. Mesela orada da hemen ağaç örneğini geçeyim. Videoda çok uzun sürmesin. Siz buradan detaylarını öğrenirsiniz. Yani hangileriyle sizlere uygun. Mesela burada Antalya için söylüyorum bunu. Yani rastgele seçeyim burası neresi olsun. Akseki olsun, merkez olsun, köyünü seçelim. İşte buradan herhangi bir yeri seçtim. Ürün grubuna meyvelerden meyve dedik. Buradan da bir portakal seçelim. Mandalina, portakal hangisi gelirse işte portakal seçtik. Ürün çeşidine ya Finike yerlisi dedim. Birim değerini kendi otomatik çıkartıyor zaten. Ürün birim verimi. Yani ağaç başına kaç kilo ürün alıyoruz? Yuvarlak elli kilo bunu yazdım. Bin fidanımız, bin tane ağacımız olsun arkadaşlar. Bin tane ağaç örneklemesinden burada yaklaşık elli kilodan elli bin kilo yani elli ton mahsul çıkar. Ee, doğrulamasını yapıyorum. T S M A hesapla diyorum.
Bakın dokuz yüz bin liralık bir sigorta bedeli çıkıyor. Primi beş bin altı yüz yirmi beş T L dostlar. Yarısını devlet ödüyor, yarısını çiftçi arkadaş iki bin sekiz yüz on iki T L ödüyor. Bakın buradaki verilen teminatlara bakın. Dolu, fırtına, hortum, yangın, heyelan, deprem, kar ağırlığı, sel ve su baskını, taşıt çarpması. Ya bu riskleri satın almaya değer mi sevgili dostlar? Bakın hesap makinesinden de şöyle bir hemen hesap yapalım. iki bin sekiz yüz on iki T L bölü elli bin kilo mal çıkıyor arkadaşlar. elli bin kilo mahsul çıkıyor. Ya beş kuruşa, beş kuruş arkadaşlar. Yani beş on kuruş bile değil, beş kuruş kilosuna beş kuruş sigorta maliyeti var. Bence bu risk alınmaz çiftçi arkadaşlar. Lütfen tedbirli olalım. Hayvancı, arıcı, besici arkadaşlar, çiftçi arkadaşlara özellikle lütfen bu videoyu paylaşalım. Farkındalıkta bizim de çorbada tuzumuz olsun, sizin de olsun. Dostlarım, Allah'a emanet olun. Sevgiyle, saygıyla kalın.